Bugün sizlere kasık fıtıklarının cerrahi tedavisinden bahsedeceğim. Karın duvarında en sık görülen fıtık tipi kasık fıtıklarıdır. Hem kadınlarda hem erkeklerde görülse de erkekler biraz daha şanssız, daha fazla görülüyor. Çocukluk yaş grubunda da görülebilir. Daha çok kasık fıtıkları ağır yük kaldırmayla ilişkili olarak bulunmuştur. Ağır spor yapma, ağır yük kaldırma, ağır işte çalışma önemli risk faktörleri içinde yer alır. Ayrıca genetik risk faktörleri de var. Ailemizde birisinde birinci derece akrabamızda kasık fıtığı olması, bazı bağ doku hastalıklarının olması kasık fıtığı riskini arttırır. Kronik akciğer hastalığı ve sigara içilmesi de kasık fıtığı gelişimi açısından risk teşkil etmektedir. Kasık fıtıklarının en sık görülen belirtileri fıtık bölgesinde şişlik ve ağrıdır. Kasık fıtığının tanısı hekim muayenesiyle konulur. Ancak arada kalınan olgularda ek radyolojik tetkiklere de gereksinim duyulmaktadır. Kasık fıtığı mekanik bir durum olduğu için tedavisi cerrahidir. Cerrahi dışında bilinen herhangi bir tedavisi, herhangi bir ilacı yoktur. Kasık fıtıklarının tedavisinde açık ve kapalı cerrahi uygulamaktayız. Her iki cerrahi de çok yüz güldürücü sonuçları olan yöntemlerdir. Kasık fıtığının tedavisinde laparoskopik cerrahi günümüzde artık standart cerrahi yaklaşım haline gelmiştir. Kasık fıtığında laparoskopik cerrahinin en önemli avantajı iyileşme süresinin hızlı olmasıdır. Özellikle aktif çalışan kişilerde ve sporcularda laparoskopik cerrahi tercih etmekteyiz. Aynı hafta içerisinde hastanın işe dönmesi mümkün. Hatta bazı hastalar ameliyattan sonra birinci, ikinci günde bile yaptıkları işin çeşidine göre tabii bu değişir ama işine başlayabilmektedir. Hastalar genellikle günübirlik bir cerrahi şeklinde tedavi edilmektedirler. Ameliyat günü hastaneye gelen hasta o gün ameliyat olup ameliyattan 5-6 saat sonra taburcu olabilmektedir. Anestezi yöntemi olarak da mutlaka bir anestezi yöntemi kullanılmaktadır. Genel anestezi ya da belden uyuşturma şeklinde spinal anestezi kullanılabilmektedir. Eğer kasık fıtığınız varsa zaman kaybetmeden, fıtığınızı daha fazla büyütmeden ameliyat olmanızı öneririm. Hepinize sağlıklı günler dilerim.